Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben bu videoyu LGS varken çekiyorum. LGS'den sonra puanlarınızı sapmasız hesaplayabilmeniz için çekiyorum. LGS puan hesaplama motoru. Bunun linkini açıklamaya koyarım. Hemen şimdi bakalım, bir kontrol yapalım arkadaşlar. Türkçeden 18'e 2 dedik. İnkılap full, hepsi doğru. Din kültürü 9'a 1. Yabancı dil 8'e 2. Matematik 10'a 2. 8 10'a 2, 8 boş. Fen bilimleri 17'ye 2, 1 boş dedik. Yani 72 doğru, 9 yanlış ve 9'da boş var. Hemen şimdi kontrol edelim. Evet arkadaşlar, bunların puan 411 olarak yaklaşık. Dilimleri sınavlar açıklandıktan sonra belli olacak. Onun hakkında bir şey yapamayız. Ama biz diğer yılların dilimlerine bakalım. Yüzdelik dilim 2018'de düşükmüş. 2019'da yükselmiş ve 2020'de de düşmüş tekrardan. Evet arkadaşlar, siz de bu siteyi kullanarak puanlarınızı LGS'den sonra puanlarınızı hesaplayabilirsiniz.